Herkese merhaba. Bugün size yöresel yemeğimiz olan hardaliyeli papaz yahnisini yapacağım. Öncelikle köy ekmeğimi kuzineme atayım pişmesi için. Biz de bu arada yemeğimizi yapalım. Öncelikle hardaliyemiz Kırklareli hardaliyesi coğrafi işareti almıştır. Bu yemeğimiz aslında e, papaz yahnisidir fakat Ali Çakır Bey'in kendi kattığı yorumuyla hardaliye ile yapılmış hardaliyeli papaz yahnisi yapacağız. Aynı zamanda bu yemek bana e, yöresel yemek yarışmasında birincilik ödülünü getirdi. Şimdi malzememizi, malzemelerimizi sayalım. Zeytinyağımız, tereyağımız, tuzumuz, arpacık soğanımız, tarçınımız, karabiberimiz, daha önceden havanda dövdüğüm karabiberim ve e, dana etimiz. Öncelikle ben ta, e, toprak kapta yemek pişirmeyi çok seviyorum çünkü çok lezzetli oluyor. Eski anneannelerimizin yaptığı gibi her zaman toprak kabımda yemeklerimi yapıyorum. Şöyle öncelikle zeytinyağını biraz toprak kabıma döküyorum. Şimdi etlerimizi kavurduk ve arpacık soğanlarımızı da koyup etimize tekrar harmanlayacağız ve bir süre daha kavuracağız. Evet, arpacık soğanla kavurduğumuz etimize şimdi baharatlarımızı katacağız. Tarçın. Şimdi Kırklareli'nde coğrafi işareti almış hardaliyemizi yemeğimize katıyoruz. Hardaliyeli papaz yahnisi yemeğimizi kuzinemizin üzerinde şöyle pişirmeye bırakıyoruz. Hardaliyeli papaz yahnisi yemeğimiz pişti. Şimdi servis edeceğimiz kabımıza alıyoruz. Şöyle hardaliyeli papaz yahnimiz hazır. Burada.